GoPro'm aktif. Amına kodum karısı. Amına kodum karısı. Gel buraya. Mal mal mal. GoPro'm aktif. GoPro'm aktif.
Ha başım baş.
Sen bunu yapamazsın. Of ayağım ayağım ayağım. Bana vuruyor, bana vuruyor. Bırak. Ne kodum şu sen benim. Bak, vur şuna. Beni vurma. İki canı var zaten ama. Bir mermi atsan ölecek lan. Abi kolunu sikeyim.
<laughs> Sus yarrak sus. Amına kodumun çocuğu. Nereye kaçıyorsun sen? Ben seni kucaklamadım mı? GoPro'm GoPro'm açık, GoPro'm açık diye bir de amına kodumun.
GoPro'm açık ben dedim amına. Serer ne ya? Serer.
Serer ne amına koyayım?
Serer amına koyayım.
Ananı sikeyim, hileden sınırsız yemiş. Kim o? Emir Çilek isimli.
Ne? İç iç. Soyup 2 milyonu geri alayım mı?
2 milyon mu verdin sen ona 10 dakika için?
Evet, bir şey olmaz. Şimdi soyup geri alacağım.
Senin, senin aklını sikeyim.
Uymazsa açarım amına koyayım. Gene alırım.
Senin aklına var ya şak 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 yapayım senin aklına.
Doğu şahsın parası nerede? Parası nerede? Üstü de boş amına. Şahsın parası ananın amında falan diyormuş.
Kanka sen salak.
Ananı sikim harbi dedi. <laughs> Amına koyayım şu ağzımı sikim. Vur bunu, vur bunu, vur bunu. Vur bunu, vur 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 bunu. Bunu vur. Amına koyayım, neredesin? Şahsın parası ananın amında deyip kaçtı ya. Orospu çocuğuna bak. Amına koydum karısı, gel buraya gel. Öldün sen. Yaran parkur canıma.
Ne güzel yaptı amına koyayım. Ne güzel yaptı amına koyayım. Ben olsam ben de öyle yapardım. <laughs> Şansın parası anlamındadır kaçardım yani.